Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 1.0.4.0 çıktı. Güncellemesi ben gördüğümde şaşırdım. Ve ne çıkmış diye soruyorsanız köylülere gireyim. Bunu alayım. Bunu Zümrüt'le beraber böyle açıyorsunuz. Ve bu çıkıyor. İkisini veriyorsun, bu çıkıyor. Sen git, seninle ticaret yapmayacağım. Ben Zümrüt'le diyorum. Bunlar ne diyor? Ha? Kor. Kor. 63 tane aldım. Evet arkadaşlar, 1.4.0. Ayrıca beta olarak çıkmış. Sadece köylerle ticaret yapıyorsun. Bu yani. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.